Şimdi buradan e, Menekşe Yaylası'na gidiyoruz. Tabii şu an şey gitti, bağlantı gitti. Bunlar da telefon çekmiyor. Yani güzel. Ee, tabii yağmur yağmasa bile havada sis var. Sisin içinden geçince ıslanıyorsunuz. Ee, biraz da üşüdüm. Havada soğuk yani. Şimdi biz şuradayız. Buradan Papaz Çayırı Sapağı, Menekşe Yaylası, devam edersek Subatan Yaylası, Sıcakdere, Nüzhete. Yani buradan aslında Gölcük'e doğru iniyoruz. Tabii biz e, geri geleceğiz. Yani şuralardan bir yerden başladık. Yok canım, biz buradan gelmiyoruz. Oh. Aytepe'ye dönmeyeceğiz dönüşte. Tekrar kendi yolumuza gideceğiz. Navigasyon çalışıyor mu emin değilim. Aa, burada dere var.
Hop. Allah. <laughs> İşte günün macerası. Ee, sis vardı zaten. Ee, sis hem yoğunlaştı hem de şu an yağmur da şiddetlendi yavaş yavaş. Bakalım. Çok kilometremiz yok ama yine de dikkatli olmak lazım. Oh. Hadi bakalım. Yani evden çıkarken de e, yukarılarda sis olduğunu farkındaydım. Farkında olduğum şeyi de şimdi yaşıyorum işte. Aslında e, biraz da kendimi bu yollara hazırlıyorum. Bundan sonra birazcık normal ana yol dışına çıkarak bazı seyahatler yapmayı planlıyorum. O yüzden böyle sürekli yol dışına çıkıp biraz kaybolarak, ki navigasyon falan çalışmıyor. Sadece işte var olan tabelalara ya da birkaç kişiye sorarak yola devam ediyorum. Eğer yolun dışına çıkarsam bu tür durumları çok çok yaşayacağımı biliyorum. O yüzden psikolojik olarak da kendimi biraz hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü ana yolların dışına çıktığınızda her zaman sürprizlere hazır olmak lazım. Göz gözü görmüyor. Gerçekten görüş mesafesi bilmiyorum yani on metre yok. Çok düşük, yağmur, yerler ıslak. Şimdilik sorun yok. Ama çok yavaş ilerliyorum. Yani bilmiyorum. Hepi topu yirmi kilometre yol ama üç dört saattir yoldayım herhalde. Umarım selametle ulaşırız. <laughs> Ama acayip maceralı. Evet, sonunda asfalta çıktık. Ee, yaklaşık Herhalde seksen üç, yani on beş kilometre, on beş on yedi arası toprak yol vardı. Şimdi bundan sonra Servetiye. Servetiye'den zaten Bahçecik, İzmit döneceğiz. Ama Menekşe Yaylası'na yaklaşık on beş on altı kilometre, hatta on yedi de olabilir. Toprak yol var. Artık asfalta çıktık. Umarım işimiz biraz daha rahat olur. Burada da arabalar biraz riskli. Hadi bakalım.